İnsan bir inci gibi ya da bir fidan. Her gün nasıl gül, her gün nasıl büyür. Hele o ilk gün, ilk telaş, ilk heyecan. Yıllar geçse bile nasıl unutulur? Okul bahçesine atılan ilk adımla, sığınıp anne babanın yamacına, öğretmenini aramak tüm yüzlerde ve ısınmak gülümseyen bir bakışla. Sonra anlaşılmaz bir hızla geçer yıllar. Yaklaşır sevdiklerine vedalar. Unutulmaz olur okulda yaşananlar. Heybende toplanır güzel hatıralar. Okul bilim, ilim, irfan kurumu. Okul dostlukların yurdu. Fark edemeden şekillendiğin geleceğinin, kişiliğinin ilk tohumu.
Her yerden daha güzel bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası. Güzel kitaplar burada, birçok arkadaş burada. İnsan nasıl sevinmez böyle yerde okur da. Senin çatın altında girmez kötü duygular. Bilgi giren yerlerde kalmaz artık kaygılar. Her yerden daha güzel bizim için burası. Okul, sevgili okul, neşe, bilgi yuvası.
İş yapmanın tadına küçükten öğrenmeli. Tembelliği neşeyle, bilgiyle yenmeli. Küçükten çalışanlar her türlü işi bilir. Bir atalar sözü var.
Ağaç yaşken eğilir.
Arı gezer çiçek emer, kuşlar uçar bir yem arar. Orman renkten renge girer, her tarafta çalışmak var. Tembellikten sakınalım, çalışmanın zamanıdır. İnsanlığı takınalım. İş insanın bir canıdır. Cennet gibi her yerimiz sevinç ile dolmalıdır. Bunun için her birimiz iş sahibi olmalıdır.
Atatürk diyor ki hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak.
Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı, günler hiç boş kalmamalı. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz. Güçlükleri yenmeliyiz. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız.
Çalışmadan, yorulmadan ve üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar.
Öğretmenler, yeni nesle Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet, fikren, ilmen, fennen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Yeni nesli bu özellik ve kabiliyette yetiştirmek sizin elinizdedir. Sizin başarınız Cumhuriyet'in başarısı olacaktır.
Atatürk diyor ki, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmendir.
Geleceğin güvencesi sağlam temellere dayalı bir eğitime, eğitim ise öğretmene dayalıdır.
Okul yolu düz gider, okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder, çocuklar bayram eder. Öğretmenler olmasa, öğretmenler olmasa, emekler boşa gider, emekler boşa gider. Okul yolu taş olur, okul yolu taş olur. Çalışkanlar baş olur, çalışkanlar baş olur. Tembel tembel gezenin, tembel tembel gezenin. İki gözü yaş olur, iki gözü yaş olur. Aylar yıllar Tez geçer, aylar yıllar tez geçer. Vaktinde eken biçer, vaktinde eken biçer. Cahil kalsan kim bakar, cahil kalsan kim bakar? Okursan sözün geçer, okursan sözün geçer.
Eğitim işlerinde ne olursa olsun muzaffer olmak gerektir. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Mustafa Kemal Atatürk.